Evet. Çorum Sungurlu'dan, Çorum Sungurlu Kemallı Köyü'nden Kadir Doğan. Burada Çelebi abimizin açılışına geldik. Kendisine en güzel temennilerimizi iletiyoruz. Ben de sizlere Sungurlu'dan selam getirdim. Hoş geldiniz edeple edebiyata. Sungurlu'dan sizlere selam getirdim. Aştım dağları, taşlı yolları da geldim. Sungurlu'dan sizlere selam getirdim. Gönül bağını ilmek ilmek derledim. Tatlı dil ile sohbeti bal eyledim. Ben sizi abi, kardeş, usta belledim. Ustalardan sizlere selam getirdim. Kemallı köyünden, babamın özünden.